Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber Minecraft oynayacağız. Öncelikle ka- bu otistik kardeşimle oynayacağız. Doğrudur. Ee, başka akıllı bulamadığım için bununla oynayacağız.
Bu akıllı.
Bununla da başka videoda oynayacağız. Şimdi oynamayacağız bununla. Bununla da başka videoda oynayacağız. Tamam, biz ayarlamaları yapıp geliyoruz.
Tabletimin üstüne mi bastın? Başımı
Ne alaka amına? Ar- takımımıza almaya karar verdik. Burada Hamzo. Umut selam ver arkadaşlara. Selam, böyle el salla. Oğlum otuz bir mi çekiyorsun, el mi sallıyor? <laughs> otuz bir mi çekiyor? El mi sallıyor? Belli değil amına koyayım. Biz halledelim. Lan sus bir sus. Tam yapıp geliyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bütün her şeyi hallettik. <laughs> Komik bir durum yaşadık. Ee, Can başlıyoruz. Bugün ev yapımı yapacağız. Ama sen de evini yap. Bugün ev yapacağız. Yani en iyi evi yapan, lütfen bakın, lütfen bu karar sizin ka- kararınız. Kimin evi daha güzel olmuş onu yorumlara yazın. Ben hangi evi yapacağım söyleyeyim mi? Küçükken hani yapardık ya. Ben hala küçüğüm, on yaşındayım. Küçükken yapıyordu. Umut kız biraz küçükken şey. Lan başla sen Can, başla. Ev. E işte küçükken yaptığımız havalı bloklardan, demirdir, altındır. Ondan bir ev yapacağım. Başla Umut sen de, ben de şurama, şuraya evimi yapayım. Yani küçükken dediğim ben altı yaşında falan, şu an on yaşındayım. Hala küçüksün diyenler var, doğru söylüyorsunuz. <laughs> Bak sakın dalga geçmeyin. Ya işte derseniz de ben ne anlatıyorum? Evimizi yapın. Önce önce altına koyuyoruz. Döner. Oğlum bak işte bir böyle olacaksa siktir git. Normal, güzel, şık bir ev. Old evi oldu. Hem gold şey old demişken kardeşim aklına harika bir espri geldi. Hani old ya, gold. Hani hani gold ev yapıyoruz ya. Old gold. Anladınız mı? Biz yapalım.
Ne bakıyorsun lan çakma? Arkadaşlar isterseniz ya arkadaşlığı Umut biraz kız. Arkadaşlığı nasıl yaptığımı soruyorsanız oğlum kız lan kız. Onu da yaparım yani, hiç beğeni falan istemem. Hiç beğeni falan istemem, direkt gösteririm. Bu, onun için neden beğeni isteyeyim oğlum? Direkt gösteririm agalar. Onda zamanı gel ya her ya videosunu videosunu unutmazsam yaparım ya da başka bir videoda gösteririm. Şimdi iki tane yaptık mı chat? Şöyle blok israfı. <laughs> Çok çok komik. Ha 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 ha. Bu evin e, sonu hiç iyiye gitmiyor arkadaşlar. Doğru düzgün bir ev. Daha ne istiyorsunuz ya? Sanatkar bir ev. Şuraları kıralım. Ya sus amına. Tamam hadi yatıyoruz. Umut uyu. Yatın lan herkes. Yatmayan Umut yat. Yat. Umut yat. Umut yat. Senin kafanı koparırım Umut yat. Umut yat. Ee, yatma. Cana uyuyun herkes. Herkes kalksın. Oo, yeni bir amına kodumun evinde. Merhaba. Oğlum çok iyi la. Ee, altı yaşıma, yaşıma döndüm bir anda. Bu evlerden bin tane yapmışlığım var la benim. Bazılarının on bin tane ama. Selamünaleyküm. Evime girersen kafanı koparırım, ciğerlerini sökerim. Böbrek, böbreği var mı? Süt keseni ee, bir şey yok. Sakın evime gir girmeyin. Oğlum düşsene birisi benim evime giriyormuş. Ne yaparım göstereyim mi? Cevabı çok net ortada. Hemen şöyle. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ee, bir şey yok, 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 bir şey yok. Ne, ne yapacağımı göstereyim mi?
Nerede lan o? Nerede lan? Aa! Nerede lan harbi? Bu çıkmazsa küfür eder. Heh, evet. Ben de gel. Benle beraber. Oradan değil. Yemiyor da om. Benden daha akıllı. Benden daha akıllı. Benden nasıl akıllısın ama? Oğlum yemiyor tuzağı. What the fuck are you? Ya oğlum iki dakika bir hava mı? Dur dur. Gel. Gel şöyle. Ya oğlum yesene şu. <laughs> Aynen böyle olur. Oğlum götü tutuştu götü. Öldü. Şu eti alalım da boşa gitme. Ee, evimizi yapmaya devam edelim. Ne boş yaptım lan? Boş yaparım İskender'in bildiğin ya. Çorba. <laughs> Onu biliyor musun? Çorba. Ay balam ya balam. Ağlasam da ben. Şimdi camlara geçtik. Arkadaşlar bu arada en iyi Umut'un evi olacak. Çünkü Umut her gün yaratıcılığını ve güzelliğini konuşturuyor. Bakar oğlum, maden inşaatı mı yapıyor ama? <laughs> Ama güzel. Madenci. <laughs> Güzel Umut, güzel. Doğru yoldasın. Devam edelim biz. E, e, böyle yap. Oğlum artık ben ahlaklı bir kanalım. Karanım. Doğru konuş. Sikerim ağzını yüzünü. Ben artık ahlaklı bir kanalım. Bu videoda, yani bu kanalda artık küfür yok. O ev ne yamına koyayım. <laughs> Oğlum koysam mı lan? Çocuk o kadar uğraşmış. Dur dur. Dur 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 dur. Çocukla taşak geçiyorum. Lan sen de bir sus. Cır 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 kafam şişti. Ben vurdum nasıl öldü ama ya. Biz gidelim. Biz artık ahlaklı bir kanalız diyeceğim de bu amına koduğum maden inşaatı. <laughs> Biz artık ahlak ahlak. Biz artık ahlaklı bir kanal. Ağzını yüzünü sikerim, doğru konuş. Kendime diyorum bunları. He.
Az önce evimi yaktın, geri geldin.
Evet hadi git hadi. Kapının hepsini kapat.
Konuşamayınca sinirleniyorum. Ben ahlak artık ahra. Bak sikerim senin ağzını yüzünü. Kendim evet. Oğlum ne diyorum ya? Evimizin nerede camı bitmek üzere. Hem bak hem küçük bir ev hem de lüks bir ev. Yani bu evin kötü neresi var? Şöyle yaptık şurayı.
Ne?
Brandayı şurayı koy. Ne anlatıyorum be abi? Ya sinir etmeyin bana ya. Sakinim ben. Her şey benim kontrolüm altında yok. Ay balım gel balım ne olursun yetersin. Ne okuyorsun lan? O of deme oh de. Başka ne kaldı? Sordum. Cevap verin. Bak kendimi sikerim burada. Cevap tövbe tövbe. Oğlum bunu, bu videolar benim annem babam izleyecek. Ben neden böyle küfürler ediyorum? Var ya çok pis sikerler beni. Ya bak hala küfür ediyorum. Kendimi en sonunda. Şimdi üst katı ise zümrüt. Yani bu ev var ya. Ne evi söyleyeyim mi? Zengin o boş verin. Ben bir konuşmayı bileyim. Öyle size bir şeyler anlatırım. Diksiyon, ahlak, terbiye. Ee, konuş artık. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay. <laughs> Bitti sandınız değil mi? Duraksattım orada. Bitti sandınız ya. Za. Koy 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 koy. Arkadaşlar size bir şey anlatacağım bir de. Canınız sıkılmasın evi yaparken. Daha bugün bir tane arkadaş gördüm YouTube'da. on bir ananız on bir abonesi var. Ve ben YouTube'u bırakıyorum diye bir video çektim. on bir abone, abonesi yirmi yedi yirmi sekiz tane videosu var. Son ilk videosunda, yani ilk videosu diyorum. Son videosu YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Beğeniler ve aboneler gelmediği için YouTube'u bırakıyorum diyorsun. Kanka sen daha çabalamamışsın. Sen daha hayallerinin peşinden koşmamışsın. Yani sen neyin tribini neyin götlüğünü yapıyorsun? Ne sen neyin tribini yapıyorsun ama? Hayallerin senin peşinden gelmeyecek. Sen hayallerin peşinden gitmen lazım. Şimdi çocuk gelmiş, orada on bir abonesi var. Az, benden fazla ama bir abone. on bir abonesi var. Geliyor orada götür yani trip atıyor. Diyor ki arkadaşlar ben YouTube'u bırakıyorum. Beğeniler, aboneler düştü. O yüzden YouTube'u bırakıyorum. Şey, oğlum sen daha çabalamamışsın. Senin daha on bir abonen var. Lan diğer YouTuber'lar böyle başlamadı mı? Diğer YouTuber'lar abonelik mi satın aldı? Onlar ne satın aldı böyle? O iki milyona on beş milyon yani abonelik mi satın aldı? Ne satın aldı onlar? O aboneyi mi satın aldı? Ama on bir abonem var. Daha elliyi geçmemiş videom var. Benim de videolarım elliyi geçecek. on bir abonem var. Daha elliyi geçmemiş video, elli tane geçmemiş videolarım var. Orada geliyorsun Umut bir sus. Orada geliyorsun diyorsun ki arkadaşlar beğeniler düştü, aboneler düştü. Hatta gelmiyor diyor. Ben YouTube'u bırakıyorum. Lan mal. Sen çabalamamışsın. Diyor ki ay aşko hayaller benim peşimden gelecek. Nah gelir. Yapacağım konuşma bu kadardı. Diyeceğim o ki hayallerinizin peşinden koşun. Ben bu işe büyük bir hevesle başladım ve büyük bir hevesle yapıyorum. Bu kadar. Orada trip atıyor lan. Son bir şeyler daha diyeceğim. Bildiğin trip atıyor. Trip trip. Oğlum lan on bir abonem var. Her şeyi tekrar etmemden sıkıldınız biliyorum. on bir abonesi var çocuğun. Ve diyor ki yirmi yedi tane videosu on bir abonesi var çocuğun. Diyor ki ben YouTube'u bırakıyorum arkadaşlar. Beğeniler, aboneler diyor. Lan mal! Bize ne? Yani bize ne değil işte. Neden bırakıyorsun? Daha çabalamamışsın. Daha ilk adımını, ben daha ilk adımımı bile atamadım. O çocuk da daha ilk adımını bile atamadı. Kanalın ismini vermeyeceğim. O çocuk da ilk adımını atamadı. Ben de ilk adımımı atamadım. Bu böyle. Diyeceğimi dedim ben. Yani diyeceğim hayallerinizin peşinden koşun. Ben bu işe yani meslek artık neyse büyük bir hevesle başladım. Büyük bir hevesle de yapmaya devam edeceğim. Bu kadar. Yani çocuk hayallerinin peşinden koşmadan hayalleri benim peşimden koşacak deyip hatta çocuğun kanalının ismini versem de gidip bakarsınız. on bir abone, yirmi yedi video, yirmi sekiz video falan. Öyle bir şey. Belki kanalını veririm. Bilmiyorum, açıklamaya koyarım belki. Ee, versem mi la çocuğun kanalını? Son, ya son, gerçekten son bir şey diyeceğim. Hayalleriniz peşinden koşun. Çocuk on bir abonesiyle trip atıyor amına. Yani on bir abone... La bir sus. Tamam dur dur.
Tamam hadi uyuyun. Uyu Umut. Yani çocuk diyor ki ee, adı neydi? Hayaller benim peşimden koşacak. Ben hayallerin peşinden koşamam. Trip atıyor bildiğin. on bir abonesi olduğu için hava atıyor demek istemiyorum. Trip atıyor. Yani aboneyle hiçbir ilgisi yok. Çocuk şey yapamıyor. Motivasyonunu, disiplinini korun, koruyamıyor. Bu kadar da biz devam edelim. Biz devam edelim evimize. <clears throat> Ne konuştum be? Ne boş yap boş mu yaptım, doğru mu yaptım? Kesin yüzde doksan boş yaptım diyecek. <laughs> Hatta ne yüzde doksan, direkt yüzde yük. Yük. Altıda ne yapalım abi biliyor musun? Ha ha ha. Şunlardan koyalım. Arkadaşlar e, o çocukla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Kendimle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu kanalda asla ama asla, bakın yemin ediyorum ki, yemin ediyorum ki asla ama asla ben YouTube'u bırakıyorum başlıklı bir video görmeyeceksiniz. Görecekseniz de o video şaka amaçlıdır ama görmeyeceksiniz. Çünkü ben YouTube'u bırakmam. Bu kadar. Asla ama sus. Asla ama asla ben YouTube'u bu kanalda asla ama asla ben YouTube'u bırakıyorum diye bir video görmeyeceksiniz. Görecekseniz de ha, görmeyeceksiniz ama görecekseniz de o video şaka amaçlıdır. Bu kadar. Ama asla ama asla öyle bir şey olmayacak. Ben bu kanalı seviyorum aga. Bu iş, sizi de seviyorum. Bu işi de severek yapıyorum. Neden bırakayım yani? Bu yani bu kanalda baş öyle bir başlık görseniz de o şaka amaçlıdır. Hatta öyle bir ba- öyle bir video da yapmam yani. Niye şaka amaçlı YouTube'u bırakıyorum diyorum ki. Yani anlayacağınız asla ama asla ben YouTube'u bırakıyorum başlıklı bir video görmeyeceksiniz. Bu kadar. Devam edelim arkadaşlar. Oğlum şimdi çocuğu trollesem mi la? Eee. Can geliyorum Can. Can geliyorum, canım sıkıldı Can. Can altta ne yapıyorsun ama? Umut sen misin o? Yok o zaman Can evde yok galiba. Evine gidelim. Yok. Selamünaleyküm baba. Tamam tamam durdurdum, ağlama ağlama, durdurdum durdurdum. Dur ben durdurdum. Ne sandın yok. Devam edelim.
Evin bitmesine az kaldı. Minecraft videoları sıkıcı bu arada. Vallahi sıkıcı, sıkıcı. Yani sıkıcı. Öyle videolar yani Minecraft'ı nadiren atarım. Hatta atmam bile bu videodan düşsene kanalı Minecraft kanalına düşüyorsun. Konuşmayı bilmiyorum. Yap şunu, yap şunu, yap şunu yap. Bir durur musunuz arkadaşlar?
Hayır ya.
Arkadaşlar şey ben duraklattım çünkü evin yerlerini yaptım.
Arkadaşlar
Sus la, bu kadardı. Yani bu kadardı dediğim ev, ev yani süremiz bitti.
ev puanını
Bakalım şimdi sus la, şimdi bütün evlere bakalım. Bu Umut'un evi gördüğünüz gibi.
ben bir
Bence çok güzel bir ev. Bakın harbi güzel değil mi Can? Bu ev birinci olacak.
benim evime bakalım.
Olmalı. Bir ses geliyor lan dur. He, bu Umut'un evi.
Ben bir
Çok, bu üçü de Can'ın evi. Bu da çok güzel. Bu da benim evim. En kö bu da benim en kötü evim.
evimin içi
Bu ev bu ev bu evim çok kötü olmuş biliyorum.
benim ev, evlerimize bakalım.
Şaka güzel. Evet arkadaşlar bence Umut'un evi çok güzel olmuş.
Diğer
Can'ın evi de olmuş. Benimki kötü olmuş.
hadi evimize bakalım mı?
Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, Minecraft'ın devamı gelir mi?
Ev
Pek emin değilim geleceğine ama Allah bilir onu. Bilmiyorum. Lan sus lan, sözümü sözümü tamamlayayım göt.
evlerimiz ev, evlerimize evlerimize bakalım.
La baktık az önce.
O birincisi.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar tövbe. Arkadaşlar video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.